Köpek balığı, pembe köpek balığı, saklambaç oynayalım mı?
Evet Elis, olur, oynayalım hadi. Sen say, biz saklanalım, olur mu? Ben şu koltuğun yanına saklanayım. Elis beni burada bulamaz. Ay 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 ay. Ben de şu koltuğun arkasına saklanayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buldum seni. Buldum seni sobe.
Olamaz Elis, beni buldun. Sıra pembe köpek balığında.
Buldum seni. Düşüyordum yallah. Anne yallah kafamı yoğuracaktım. Düşüyordum anne, deme.
Evet Elis.
Sobe.